İstanbul Maratonu için hazır mısınız? Are you ready? 2, 1, 1. İşte start verildi. Vodafone 37. İstanbul Maratonu'nun startı verildi. 15 kilometre ve 42 kilometre için tüm koşucular, atletler start aldılar. Running from Asia to Europe. And this
Ve yarış başladı. Yaklaşık 4 saat sürecek. Şimdi köprüden geçiyoruz. 45 dakika oldu. Ortalama 5.17 ile gidiyoruz. 50 dakika oldu. Galata Köprüsü'nden geçiyoruz. Evet. 15 kilometreden maratonun ayrıldığı yer. Buradan sonra biraz daha rahat koşacağız. Kalabalık azalacak. Daha keyifli olacak. Saati şarj etmemişiz. 15 dönüşte gelince bitti. Onun için 3.45 balonunu kaçırmamak lazım.
Yaklaşık 25-30'a geliyoruz. Çok zevkli. Herhalde 27 falan. 25, 26, 27 o civarlardayız. Ve dönüşe geldik. Az kaldı. Muhtemelen 30'a falan geldik. Saat olmadığı için göremiyorum. 11,5 saat onu görebiliyorum.